Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancık. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sunacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benimdir, milletimindir ancak. İstiklal'de beni korusun hasta. Bak okudum bile bile. Ben şimdi okumuştum dünden.
Okudun İstiklal Marşı'nı.
Hı hı.
Güzel okudun.
Hı hı.
Sen hep böyle güzel mi okuyorsun?
Ben bugün güzel okudum sonra.
Her zaman mı güzel okuyorsun böyle?
Hı hı. Ama her zaman güzel okuyorum.
Çünkü sen güzelsin. Değil mi?
Hı hı.
En güzel sen misin?
Hı hı.
yirmi üç Nisan'ı biliyor musun?
Biliyorum.
Nedir yirmi üç Nisan?
Orada üç Nisan var.
Bayram mı yirmi üç Nisan?
Hı hı.
Kimin bayramı?
Ablamın bayanın.
Senin de bayramın mı?
Hı hı.
Ne yapardı yirmi üç Nisan'da çocuklar?
Çocuklar iç maz malzemelerini alan beni güler.
Güler.
Hı hı.
Evde ne yapıyorsun sen?
Evde de yürümüştüm. Çocukları gördüm.
Hmm.
Hı hı.
Bu korona nedir biliyor musun koronayı da?
Hı hı.
Neymiş?
Kuruna gelmek.
Nereye gelmiş?
Dışarıda.
Ha, sen evdesin değil mi?
Evde değilim ki ben. Ben evdeyim.
Ne yapıyorsun evde?
Evde de oturdum.
Ablam mı güzel okuyor İstiklal Marşı'nı, sen mi?
Hı hı ben.
Hmm. Ne zaman ezberledin?
Şimdi ezberledim.
Başka neler yapıyorsun?
Orada süper yapmıştım sıra. Annemin de gördü. O şarkı açtı.
Boyada yapıyor musun resim?
Hı hı.
Ne resimleri yapıyorsun?
Böyle kule resim yapıyorum.
Şarkı da biliyor musun?
Şarkı da biliyorum.
Söyle bakayım bir şarkı.
Na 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 na. Ben biliyorum onu şarkı yap. Ağzımdan şarkı söylüyorum. Sonra da seviyorum.
Söyle bakayım şarkı.
Söyledim ya.
Hani ben duymadım?
Duydun, duydun.
Duymadım.
Duydun.
Hayır.
Hay duydun.
E bir daha söyle o zaman.
Bir daha söylüyorum.
Tamam.
La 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 la.
Bu kadar mı?
<laughs> Bu kadar.
Hepsi bu yani. Hadi bay bay.
Bay bay.
Okudun. İzledin mi nasıl okuduğuna?
İzledim ama.
Nasıl okumuşsun?
Böyle okudum.
Nasıl?
Böyle okudum.
Nasıl okudun? Bir daha oku.
Ya böyle okudum.
Bir daha oku.
Ya okudum ya.
Ama tekrar dinlemek istiyorum ben.
Ama dinledin ya. Daha da sesim duymayayım mı?
Gel bu tarafa gel. Yaklaş. Ee, neyi okudun?
İstiklal Marşı okudum.
Nasıl okudun?
Böyle.
Göster bakayım.
İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzemez sancık. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Bak ok okuyamıyorum.
Neden?
Çünkü öyle. Sesim duymuyor için.
Sesin mi kısıldı?
Hı hı.
Hmm.
Sesim kısıldı öyle.
Öyle kaldı.
Öyle kaldı.
İyi de ki önceden almışız yani, değil mi?
Hı hı.
Yoksa okumayacaksın yani.
Okuyamıyorum.
Hmm.
Çünkü okuyamıyorum.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
İkitmem Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzüne sancık. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sunacak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benimdir, milletimindir ancak. Çatma kurban olayım şehir en yazı hüyün. Kahraman bir gün ne şiddet bu cenaz. Sanılmaz dökülen kanların hakkı, hakkı tapan milletimin dizi istiklal.
yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan evde de olsa kutlar insan. Yaşasın yirmi yirmi üç Nisan. Asalım bayrakları, süsleyelim camları. Kutlayalım bayramı, yaşasın yirmi üç Nisan. Sen Atatürk çocuğusun, üzülme, al bayrağı eline, kutla bayramını yine. Yükselsin yine bayraklar göklere, kutlu olsun bayramımız herkese. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.